Herkese selamlar, saygılar. Astro Enerji hissemizde sizlerle beraberiz. Yasal yorumumuzu okuduğunuzu ve kabul varsayarak videoma başlarım. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler, görüşler, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Arkadaşlar Astro enerjide ben sadece şu an grafiğin e, genel konumundan bahsedip videomu kapatacağım. E, şurada bir sat hareketi gelmiş ama bu hissin geri aşağı düşmesiyle beraber e, seans içinde yani salı günü hafiften aşağı e, sürüklendi arkadaşlar ama MACD'de bakarsak sarı mavi çizgiler kendini yükseleceğim e, edasını atıyor ve Astro e, yaklaşık e, e, sinyallerine bakarsak da haş mavi nikotörümüzde e, yeşil daire MACD'miz e, yukarı şekilde doğru güzel devam ediyor e, rengini de kaybetmemiş. Mavi ve de kesişmiş belki bir e, fırsat olabilir e, gibi gözüküyor. Şu anlık bu şekilde. Önemli destek direnç noktalarını görüyorsunuz. 141 aşılması gereken önemli direnç. Ve e, kalmamız için, e, oralarda kalmamız için şu 143-145 aralığında da yerleşmemiz lazım. E, önemli desteğimiz de şurada 132 arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.